Selam gençler. Yepyeni bir videoya, yepyeni bir Friday Night Funkin' videosuna hoş geldiniz gençler. Evet, bugün Undertale mod ya da Sans mod oynayacağız. Friday Night Funkin'de. Bu sıralar farkındayım, fazlasıyla Friday Night Funkin' videosu geliyor ama yapması en basit videolardan biri bu ve ben acayip yoğunum. Acayip yoğunum. Yani birkaç ay böyle gidecek gibi gözüküyor. Acayip yoğunum. Üstüne de oyun incelemesi tarzı uzun videolarla uğraştığım için bu tarz videolar getirebiliyorum şu anda. Ama yine de eski gibi daha böyle Friday Night Funkin' dışındaki videolar da gelecek yakın zamanda, onu söyleyeyim. Neyse başlayalım. Çok uzatmak istemiyorum, çok bekletmek istemiyorum sizleri de. Evet. Işık bazen sıkıntı yaratabilir, onu da belirteyim. Aa, ayarlar var. Işık bazen sıkıntı yaratabilir, kapanıp açılabilir ya da yanıp sönebilir. O konuda yapacağım hiçbir şey yok. Uğraştım bayağı, bir yarım saat uğraşıyorum bu işi yapmakla. Bu ne abi? WASD bir ayarı. Bu var. Ya bunların hepsi açık olsun. Mantıklı mantıklı. Song position ne demek ya? Şarkı şeysi. Pozisyonu. Ha. Replay'ler falan mı var? İlginç. Neyse ben story mode diyeceğim. Başlayacağım gençler. Umarım fazla zor değildir. Bunu Anka önermişti. Evet, 3 tane şarkımız var. Normal zorlukta başlayalım bakalım. İnşallah normal zorluğu kaldırabiliriz. Geçtiğimiz bölümde gayet güzel mod oynamıştık. Ben bayağı beğenmiştim. Bu ne abi? Ha, yukarıda başladık, okey. Sonunda kimsin sen? Rap battle yapalım mı? Yani rap savaşı. Ne varsa göster. Gösterelim.
3, 2, 1, go!
Sans Reis'le bir oynayalım abi. Sans Reis'i bir yenelim. Yapabiliyorsak. Ben buna şans diyordum abi, biliyor musunuz mu? Undertale videolarım serim var benim, izleyebilirsiniz gençler. Ben buna sen senin şans derdim eskiden. Öyle bir şeydim yani, öyle bir heriftim ben. <laughs> Türkçe çevirisi vardı Undertale'da bende. O yüzden onu da Türkçe çevirmişler gibi hissederdim ismini de. O yüzden sen senin şans derdim. Toparlayacağız inşallah da zor gibi. Zordu ama yine de yaptık. Toparladık.
Ha bunu yap. Az önce yapamamıştım abi bunu işte. Şu an yaptım. Hesaplarımız 62.5. Fena değil. Benim için fena değil abi. O nasıl geçtim ben? Nasıl böyle acayip ilerledim ve sensin <laughs> kafasına doğru ama bilemiyorum ama bir şeyler yaptık herhalde bu turda. Budur kardeşim, budur. Yani dün oynadığım ki daha güzeldi. Dün oynadığımız mod daha güzeldi gençler, Garcia mod. O bayağı bir zevk vermişti bana oynarken. Bunun ritmi falan çok da hoşuma gitmedi diyebilirim yani. Kötü değil ama çok da hoşuma gitmedi. Animasyonları falan da hoşuma gitmedi. Mesela Sans'i falan göremiyoruz yani. Sıra bizdeyken. Nasıl tepki veriyor onu göremiyoruz mesela abi. Çok fazla animasyon da yok Sans'ın. Olan animasyonlar da çok aşırı güzel değil bence. Dediğim gibi her şeyden öte sıkıntı. Modu o yüzden eleştirebilirim. Ki en önemli unsur sıkıntılı benim düşüncem modda. Ritim biraz şey, ritim iyi de nasıl desem, şarkı çok hoşuma gitmedi benim ya şarkılar. Bu ilk şarkı en azından hoşuma gitmedi fazla. İkinci şarkı belki daha fazla hoşuma gidecek, bakalım. Tamam çocuk, bu eğlenceliydi ama lütfen şimdi ayrıl. Başka bir round. Hayır, üzgünüm. Enerjimi sonrası için enerji toplamaz falan diyor. Eğer evet dersem Scram yapacak mısın? Scram olacak mısın? Scram nasıl çevireyim ki ben size? Bazı kelimeler gençler fiilen aklımda ama Türkçe nasıl çevireceğim çok bilemediğim şeyler olabiliyor. Örnek vereyim ben, şöyle bir olay da var bende. Edit programlarını mesela Premiere olsun, Vegas olsun ki Vegas'ı çok kullanmıyorum. Premiere'de mesela herhangi bir özelliği kullanırım. Özelliğinin ne işe yaradığını falan bilirim ama Türkçesini bilmem mesela çoğu şey. İngilizcesi aklımdadır. İngilizcesi görünce aha bu işe yarıyor derim ama tam olarak Türkçe çevirisini yapamam. O tarz bir olay var bende. Sürekli direkt olarak İngilizce kaynaklardan öğrendiğim için, direkt Türkçe sözlük gibi öğrenmediğim için öyle bir sıkıntımız var benim. Bir sıkıntım var benim. Çok çeviremiyorum abi.
3, 2, 1, go!
Abi bu ne abi? Bize mi böyle olacak? İki de zorlayacağını düşünüyordum ama sanki bir tık zor ya. Ne oluyoruz abi? Biraz <laughs> tuhaf. Yaptım bir şekilde. Hadi koç, hadi koçum oğlum. Sessiz oluyorum, sadece şarkıya marka odaklanın. Bu daha epikmiş bu arada. Fena demiş bu şarkı. Favorim değil ama fena değil. Onu belirteyim, fena değil abi. Favorim değil ama şarkı fena değil. Dünkü kadar olamaz ama az öncekinden kat kat daha iyi bu şarkı. Acaba son turda daha mı iyi olacak? İnşallah diyelim. Şu an beklentimi yükseltti diyebilirim yani bu. Öyle bir şey yaptı bana. Abi ne yaptı bu ya? Çok iyi gidiyorduk. Orada bir batırdı bizi. O tuhaf bir şey var orada. Şöyle şöyle bıt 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 bıt. Biraz sıkıntı gibi. Orada bir sol aşağı yukarı sağ falan vardı böyle. Tuhaf. Onu nasıl yapacağım basacağım bilmiyorum. Hızlı geçiyor çünkü. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tek bir el kullanıyorum çünkü gençler. Tek el kullandığım için zorlanabiliyorum. Tek el kullanınca zor oluyor. Hadi oğlum. Hadi be gülüm. Hadi çiçeğim. Hadi oğlum. Hadi gülüm. Hadi koçum.
Bize geliyor şimdi herhalde. Çok kötü değiliz abi ama aşırı iyi de değiliz yani. O şey gelebilir yani şu an. Sol aşağı yukarı sağ. O çok zor. O gelirse ne yapacağım bilmiyorum. Bir puanı toplayalım bari, değil mi? O gelene kadar bir skorumuzu yine şey yaptık. Sans'e doğru çektik kafayı. Ah zordu. Zordu bu. Tekrar deneyelim bakalım. Cidden nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Bir de şey denedim. Sol sağ, sol aşağı, sol aşağı, sol aşağı gitmeye çalıştım. Çünkü diğerlerini yapmak aşırı zor olacaktı. Öyle hiç olmayacak gibi. Cidden yapmamız gerekiyor galiba. O geldiği zaman elim şöyle olması lazım. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Ve yanlışlıkla bastım tuşa galiba. Biraz geri kaydık. Neyse toparlarız şimdi. Hadi oğlum. Toparladık bu arada. O hatamızı telafi ettik. Toparladık abi. Hadi oğlum. Güzel. Biraz toparlamamız lazım abi. Böyle olmayacak gibi çünkü. Birazcık daha kaydırmamız lazım sensi. Kaydırmazsak çünkü ayva yiyeceğiz. Bir tık daha kaydırabilir miyiz? Çok güzel. Güzel.
Ah, hiç olmadı. Hiç olmadı abi. Böyle biraz yapmamız zor arkadaşlar. Biz şey yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Easy'yi açalım. Easy'de geçmeye çalışalım. Böyle biraz sıkıntı olacak çünkü. Gerçekten sıkıntı olacak. Yapmaya çalışacak normalde çünkü çok uzun sürecek. Bu konuşmalara geçelim abi, biliyoruz zaten.
3, 2,
1, go. Oldukça zordu çünkü normal. Yapar mıyız? Yaparız ama çok uzun sürerdi gençler. Boşu boşuna çok bu kadar uğraşmak istemiyorum. Bu da çok mu yavaş anasını satayım ya. Kolayla normal arasındaki farkı bu kadar zor, kolay şey yapmayın yani abi. Ben daha kötü oynuyorum galiba bir de. Bu kadar yavaş olunca. Alışık değilim çünkü abi. Baksana abi. Güzel güzel. Bu modu çok fazla beğenemedim bu arada ya. Dediğim gibi. Undertale ismine yakışacak bir performans değil gerçekten. Çünkü Undertale'ı bilen bilir gençler, ben çok sevdiğim bir seriydi çekerken. Gayet hoşuma giden bir seriydi. İsme yakışmadığını düşünüyorum. Hoba. Dın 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 dın. Dım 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 dım. Dı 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 dın dım. Dı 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 dın dın. Dın dı Yok hocam. Bu mod çok sarmadı beni. Easy modda onun da bir eksisi var tabii ki sarmamasında şu an ama ya bu oyunda bir oyunda normalle kolay arasındaki açık bu kadar uzun olmaması lazım. Bu kadar açık olmaması lazım gençler. Ya da normalle zor. Biliyorsunuz normalde yaptığımız şeyleri zor da hayatta yapamıyoruz yani. Ya da hard'da yaptığımız bir şey normal çektiğimiz zaman acayip kolay geliyor. Ya da şu an gördüğümüz gibi normalde biz normal gittiğimiz bir şey kolay aşırı yavaş geliyor mesela yani. Böyle bir dengesi yok abi. Bunu da biliyoruz abi.
3, 2, 1, go!
Hadi. Buradan daha mutluyum abi. Yine biraz zorlasın bu. Aşırı kolay olması yani aşırı kolay bu ya. Kolay yani kolay ile normal arasındaki kadar fazla olmamız lazım açıklık. Bir dakika, bu yine zorlaştı. Bir dakika <laughs> bu zorlaştı bir dakika. Az önceki kadar zor değil galiba ama yine zorlaştı. Ama mesela kolay ve normal arasında şöyle bir açıklık olabilir. Normalle aynı hız olur ama canımız daha az gider abi mesela. Ya da canımız daha fazla dolar. Daha az gitmek olmaz belki ama her doğru yaptığımız şey başına belki daha fazla can falan doldurabilir yani. Bu tarz bir zorluk seviyesi düzeyi olması lazım benim düşüncem. Hızın bir stabil kalması lazım benim düşüncem. Hız çünkü oyunun her şeyi abi. Hızını alınca oyunda hiçbir şey kalmıyor. Cidden hiçbir şey kalmıyor. Ve kolay da hızını alıyorsun. Zor da acayip hızlandırıyorsun. Yani normalin hızı sadece can üzerine mesela atıyorum bir tuşa bastım. %10 canım doldu. Zor modda 3 dolsun. Normalde 5 dolsun ya da 6. Öyle bir denge yaparlarsa daha iyi olur benim düşüncem. Kolay ve zor mod arasında. Yapamayacağız lan. <laughs> Acayip fazla uzadı bu iş. Acayip fazla uzadı. Yukarı aşağı gelince biliyorsunuz yapamıyorum. Acayip uzadı bu. İlerleyelim bunları. 2, 1, go. Hadi oğlum.
Dın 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 dın. Hoppa. Üçüncü şarkıyı merak ediyorum ya. Umarım geçeceğiz artık da bakacağız. Dın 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 dın. Şarkısı gençler dediğim gibi beni çok aşırı mutlu etmedi ama fena değil yine. Ay. Ah, nasıl yapamadık ya? Abi çok şey oluyor ya. Nasıl diyeyim? Şöyle diyeyim. Acayip bir yerden sonra acayip şey böyle sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol olunca bir tuhaf oluyorsun. Ben bir free play'den açılacaksa açılacak mı, açıldı. Free play'den bir son etaba bakalım. Öyle görmüş oluruz. Ondan sonra videoyu bitiririm yavaştan. Mesela reality check. Bakalım. Asıl Sans'ın modu neymiş? Normal modda bakacağız. Neymiş abi olayı? Sonra da bitiririz gençler bir iki elden sonra. Belki direkt ilkte bitiririz. O da zor bir ihtimal belki ama bakalım. Bakalım abicim. Evet, ne oluyor? Bu ne abi?
İlginç. Çok ilginç bir şeye benziyor. Bu ne lan? Bu ne abi? Bu ne abi ya? Neyse. Fena değilmiş bu şarkı. Bu daha iyiymiş diğer şarkılardan. Ama acayip zor ha. Acayip zor, bunu söyleyeyim yani. 61 mis yapmışım. Trabzon'a selamlar. Yok abi. Aşırı zor, bir tur daha deneyeceğim. Ardından da yaparsak yapmışızdır ki çok zor bir ihtimal. Yapamazsak da bitireceğim yine videoyu. Böyle bir moddu zaten, görmüş oldunuz siz de bu modu. Fena bir mod değil. Ama çok iyi de diyemem. Ortalama bir mod olmuş. Sans'la kapışıyoruz. Yani var mı bunun Papyrus <laughs> versiyonu falan? Derim susarım. Başlayalım abi. Ve inşallah bu sefer bir şey yapacağız ama bakalım. Hadi oğlum. Az öncekinden daha kötü sanki bizim performansımız. Ay acayip kötüyüz şu an. Acayip kötüyüz, bakalım. Yani fena değiliz. Gibi. Gibi ama. %32 isabet oranı var olan M garantisini kaçırdık ya. Abi ayva yedik bu arada. Söyleyeyim yüzde. Kaç canımız var şu an? %10 canımız falan var herhalde. Belki %7'si falandır yani. Ama %20 yok o kesin yani. %10. Belki vardır, belki yoktur. Ki yok gibi, %7 gibi, %8 gibi. Yok abi. Aşırı aşırı sıkıntı bir şey başladı hocam üstüne. Yani neyse gençler, modumuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla devam edebilir miydik? Edebilirdik belki ama yani benim bu modu bitirebilmem için storiesini büyük ihtimalle bir saat uğraşmam gerekiyordu. O zaman o kadar da süremiz yoktu maalesef. Diğer videolarda gençler görüştürelim. Hoşçakalın ve yarın galiba Forager videosu gelecek. Hoşçakalın. Fermi Sönmesin. Seviyorum sizlere. Bay bay.